Değerli izleyiciler, Altınelma sınırları içerisindeki gezilerimize devam ediyoruz. Altınelma yaylalarındayız şu anda. E, Tikenli Yaylası bu tarafta. Özellikle de Altınelma'nın en meşhur yaylalarından bir tanesi. E, meşhur e, rahmetli Dirgen Ali'nin de e, mücadele verdiği e, yerlerden bir tanesi burası. Kendisinin de e, işte o mücadeleleri verilirken vurulup öldüğü mekanlardan bir tanesi burası. E, ben aslında özellikle de burada çekim yapmamın sebeplerinden bir tanesi şu. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Afşin Belediyesi ile işbirliği içerisinde burada yaylalara e, giden yolları açtılar ve bu yollardan traktörler rahat bir şekilde gidiyor. E, bunun yanı sıra e, yaylalara gezmeye gelen insanlar otomobilleriyle bile rahat bir şekilde bu yollardan e, yaylalara gidebilecekler, gezebilecekler. Buraların, e, bu bölgenin güzelliklerini görebilecekler. E, özellikle Altınelma halkının teşekkürlerini biz buradan iletmek istiyoruz. Hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne hem de e, Afşin Belediyesi'ne buradan e, emeği geçenlere teşekkür ediyor halk, e, Altınelma halkı. E, bunu da yetkililere biz buradan iletmiş olalım.